Kahramanmaraş Ticaret ve Sanayi Odası, Akaryakıt ve Yakacak Maddeleri Ticareti Meslek Komitesi üyeleri, Expo iki bin yirmi üç alanında yer alan K M T S O Başkanlık Ofisi'nde bir araya geldi.
Evet, on birinci Meslek Komitesi olarak İsrail malı ürünleri istasyon marketlerimizde satmama kararı aldık. Şimdi aramızda olmayan bazı petrolcü arkadaşlar da var. Yine onlar da bizle beraber satmama kararı aldılar ve
Burada yapılan görüşmede sektörün problemleri konuşularak çözümler üretilmeye çalışıldı.
Bu herkesin lehine oluyor. İşte L P G'nin aracın altından tampona ya da standart hale gelmesini sağlasak bundan bir tek ben fayda görmeyeceğim. Petrolcülerin herkes fayda görecek.
Görüşmenin devamında İsrail ordusunun abluka altındaki Gazze şeridine yedi Ekim'den bu yana düzenlediği saldırıları kınamak amacıyla İsrail menşeli ürünlere boykot uygulama kararı alındı.
İstasyonumuzda iade etmeyi birkaç defa denememize rağmen iade edemedik.
Almıyorlar.
Almıyorlar.
Biz de edemedik abi.
Ee, biz ne yapalım dedik. O zaman biz bu ürünleri e, satalım, bitirelim, yerine yenisini koymayalım dedik. Ee, Emin Koç e, bununla ilgili bir araştırma yaptı. İstasyon içerisinde sattığımız İsrail menşeli ürünleri çıkarttı. WhatsApp grubundan sizlerle de paylaşacak yine. Geldiğince yerli ürünlere dönmeye çalışıyoruz. Şimdi birkaç tane e, yerli kola firmasıyla ben görüşmeleri bitirdim. Onlardan özel, Kahramanmaraş'a özel yüzde yedi buçukta iskonto aldık.
Konu ile ilgili açıklamalarda bulunan K M T S O Disiplin Kurulu üyesi Salman Arıkan komisyon olarak İsrail mallarını boykot ederek satmama kararı aldıklarını ifade etti.
Biz de Filistin'de akan kana e, kayıtsız kalmadık. E, akaryakıt e, bayileri olarak e, elimizdeki İsrail menşeili ürünleri e, bir çalışma yaptık. Bunları satmama, e, tepkimizi dile getirmek, e, bunun bir karşılığının olduğunu, gücümüzün yettiği ölçüde e, ticari olarak da e, bir tepki koymak adına böyle bir karar aldık. E, buna birçok e, istasyoncu arkadaşımız katılacak. Elimizdeki e, İsrail menşeili ürünlerin bir kısmını iade etmek istedik ama e, süreç öyle işlemedi. Biz de e, elimizdeki bu stokları ve bu ürünleri tükettikten sonra e, yerli markaları e, çoğaltarak bu şekilde e, tepkimizi ortaya koymak istiyoruz. Daha fazlasını yapmamız gerekiyor ama e, bir yerinden başlamadan, e, bir samimiyeti de hissettirmeden de e, maalesef bu e, çok da tesirli olmuyor. Biz de bütün samimiyetimizle belli bir zamana yayarak e, birçok arkadaşımız elindeki ürünleri bitirdikten sonra e, bu ürünler yerine yerli ürünleri tercih ederek tepkimizi ortaya koymak istiyoruz.